Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala rasulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Riba bahsine devam ediyoruz. Fe izâ bi'al mekîle evil mevzûnü, ölçülen ya da tartılan şeyler satıldığı vakitte bi cinsihi, cinsiyle satıldığı vakitte mislen bi mislin, ama dengine satıldığı vakitte cazel bey'u, bey' caizdir. Yani siz 10 kilo efendim buğday verdiniz, 10 kilo buğday alabilirsiniz. Bununla beraber efendim işte 10 gram altın verdiniz, 10 gram altın aldınız. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak günümüzde ne yapıyorlar? Siz kendi elinizdeki altını veriyorsunuz 10 gram misal. Sizin altınız hurda altın olarak geçiyor. Sizde de kuyumcudan ancak 8 gramlık altın alabiliyorsunuz. Niye? Onunki yeni olduğundan dolayı. Böyle olmayacak. 10 grama 10 gram olacak. Ama onda işleme var vesaire, bir takım farklı etkenler var. İleride gelecek. Ona itibar olmaz. Dolayısıyla eğer bu şekilde değiştirme yapılmayacaksa nasıl yapacağız peki? Siz de onu almak istiyorsunuz. Elinizdeki 10 gram altını satarsınız kuyumcuya. Alırsınız parasını. Aldıktan sonra o 8 gramlık altınınızı alabilirsiniz mesela. Tamam.
Yani ben üstüne şu kadar ekleyeceğim, bu kadar ekleyeceğim demeyeceksin.
O başka. Mesela tam tersi olarak düşünelim. Sizin elinizde efendim 8 gram bir şeyiniz var, altınınız var. Tamam. Bu 8 gram altınız var. Sizin alacağınız da 15 gram altın misal. Siz bu altınınızı efendim verirsiniz karşı tarafa. Karşı tarafa vermiş olduğunuz altınınız 8 gramı 8 grama tekabül etti. Ama üzerinde 7 gram daha var değil mi? 15 gram ya. Onun üzerinde siz para veriyorsunuz. 8 gramı 8 grama tekabül eder. Diğer 7 gramı da sizin vereceğiniz paraya tekabül eder. Onlar birazdan gelecek. Tamam. Evet. فَاِذَا بِعَ الْمَكِيلُ اَوِ الْمَوْزُونُ بِجِنْسِ مِسْلًا بِمِسْلٍ, eğer misli misle olaraktan dengi dengine değiştirilirse, satılırsa yani cazel bey'u caizdir. لِوُجُودِ şartıl cevazi, cevaz şartı bulunduğundan dolayı. Ve huve bu nedir? El mümâseletu fil miyari. Miyarda, ölçüde denkliktir. Tamam. Ve in tefadala, eğer tefadul olursa, yani fazlalık olursa, ev ya kâne fihi nesâun, diğerinde bir nesa olursa, yani vade olursa. Anlaşıldı mı? O zaman lem yecüz, caiz değildir. Neden sebep? Li tahakkukir riba. Çünkü faiz tahakkuk ediyor.
Ve la yecuzu, yine caiz değildir. Bey'ul ceyyidi bir rediyye. Yeni olanın redi olanla, eski olan ile, değersiz olan ile değiştirilmesi de satılması da caiz değildir. Bunlar ki nereden? Mimma yesbütü fihi riba. Riba kendisinde tahakkuk ediyor. Az önce verdiğimiz misal. Sizin verdiğiniz 10 gram altınınız nedir? Hurda altın diye geçiyor. Karşıdan kuyumcudan alacağınız ise 8 gram 12 kaliteli olarak geçiyor. Tamam? Yeni. Böyle yapamazsınız. Ama ve lakin efendim nasıl yaparsınız? Alırsınız bunu karşı tarafa satarsınız. Parasını aldıktan sonra gider öbürküsünü alırsınız. Tamam. İlla ancak mislen bir misil, eşit dengiyle olur. Zira Resulullah Efendimiz'e Bak denilen yerde hurma ikram ettiler. Çok hoşlandı. Bütün hurmalar böyle midir buyurdu Resulullah Efendimiz. Ya Resulullah dedi, ben dedi çok karlı bir alışveriş yaptım. Ne yaptın sen? Ya Resulullah dedi, benim dedi 2 kova hurmam vardı dedi. Böyle ufak. Onları verdim. Bir kova dedi büyük hurma aldım dedi böyle etli. Resulullah Efendimiz buyurdu ki onun bir kovası faizdir buyurdu. Bunun üzerine ya Resulullah ama dedi kimse dedi 2 kova ufak hurma 2 kova büyük hurma vermez ki dedi yani. Resulullah Efendimiz de o zaman dedi o 2 kova ufak hurmayı satacaksın. Onun parası bir kova büyük hurmadan alacaksın. Bugün de mesela ekonomistler diyorlar ki bu şekilde yapmak alışverişin arttığını gösterir. Dolayısıyla borsa artar ya da düşer diyorlar. Bunda ekstra bir sisteme bu anlamda bir hikmet bazında efendim yansıması var olduğundan bahsediyorlar mesela. Ama bizim için yani böyle bir faydası var yok, biz ona bakmayız. Biz emir böyle geldi, taabbudidir, bitmiştir iş. Tamam? Evet. لَاَنَّ الْcevdete, çünkü yenilik اِذَا لَاقَتْ cinseha, kendi cinsine mulakı olur bitiştiği vakitte, ama nerede? ف۪ي مَا يَثْبُتُ ف۪يهِ riba. Riba faizin kendisinde olduğu yerlerde cevdet, yenilik kendi cinsine mülakı olursa la kıymete leha, onun bir kıymeti yoktur. Yani sizin verdiğiniz hurda altın karşı tarafın vereceği kaliteli altın. Yok, hiç ona itibar edilmez. Anlaşıldı mı? 10 gram 10 gram. Çünkü nas vardır hakkında. Resulullah Efendimizin. Cevhara. Ve kayyetna, biz kayıtladık bima yesbutu fihi riba dedik. Faiz kendisinde sabit olanlar diye kayıtladık. Neden? Lihracı ma la yedhulu tahtel kadri. Miktarın tahtına girmeyenleri çıkartmak için.
Hangi miktar? Şer'i miktar, şer'i ölçü demiştik değil mi? Efendim, dolayısıyla bundan dolayı faizin kendisinde sabit olduğu dedik. Miyar-ı şer'ide ne olmazdı? Faiz Hanefilere göre sabit olmazdı. Peki o miyar-ı şer'i dediğimiz ne gibi? Ki hafnetin bir hafneteyni. Bir avuç veriyorsun, iki avuç alıyorsun dedik değil mi? Ve tuffahatin bir tuffahateyni. Bir elma veriyorsun, iki elma alıyorsun. Tane hesabı değil mi? Ve felsin ve felseyni. Bir felseyni. İşte burası kıyametin koptuğu mekan. Tamam mı? Bu felsin bir felseyni lafzı kıyametin koptuğu mekan arkadaşlar. Fels nedir? Nasıl caizdir ya da değildir konusunda ciddi tartışmalar var. Ama hocalarımızın bize söylediği şu arkadaşlar. Fels dediğimiz bazılarına göre felsi iki anlamda düşünüyorlar. Bazılarına göre demir para. Kağıt para değil. Demir para. Bildiğimiz demir para. Bunlara fels denir. Arabistan'da siz atıyorum 100 riyal verirsiniz ya da efendim o size işte demir paradan 95 riyal verir. Eskiden o riyaller telefon, ankesörlü telefonlar kullanmakta geçerlidir. Tamam. Adama siz 100 riyal veriyorsanız 97 riyal veriyor, 3 riyal kesiyor. Tamam. Neden? İşte bu fetvadan dolayı. Eğer siz demir parayı bozduruyorsanız o miyyar-ı şer'inin tahtına girmez. Felstir o. O yüzden dolayı orada faiz caiz değildir derler. Böyle bir fetva var. Efendim ama efendim yok değil.
Kıymetinden dolayı mı? Kıymetinden dolayı.
Ama bu felse verdikleri manadan kaynaklanan bir ihtilaf. Fels onlara göre demir para. Ancak bizim hocalarımız derdi ki evet fels belki eskiden demir paraydı. Ama şu anki bizim günümüzdeki paralar gibi değerlendirilmiyordu o demir paralar. Nasıl? Şöyle ki siz bugün bir tane Ferrari alacağım deseniz tır ile bozuk paraları getirseniz demir paraları alır mısınız? Alırsınız. Ben haberlerde okudum. Adam BMW almış bir tır demir parayla. Tamam mı? Alabilir misiniz? Alırsınız. Efendim 3 gün saymışlar mesela o parayı. 4 gün neyse. 10 kişi 15 kişi. Demek ki siz bu paralarla, demir paralarla ne yapabiliyorsunuz?
Olabilir.
Bu anlamda yüksek meblağ alabiliyorsunuz. Yani buradan ne sonucuna çıkartıyorlar? Demek ki şu anki bizim fels dediğimiz demir paraların normal banknot dediğimiz paralardan hiçbir farkı yok. Günümüz itibariyle. Dolayısıyla eskiden felse belki demir para manası verilebilir ama şu anda günümüzdeki karşılığı banknot paradan hiçbir farkı yoktur. Buraya kadar anlaştık mı? Peki o zaman bizim hocalarımız bu felsi ne manada düşünüyorlar? Felsi şu manada düşünüyorlar. Siz gidiyorsunuz markete.
Alışveriş yaptınız. Orada 5-10 kuruş kaldı. 5-10 kuruşu kaldığı vakitte size bir sakız veriyorlar. İki sakız veriyorlar. Değil mi? Bu da paranın üstü diyorlar. Siz de alıyorsunuz. Şimdi soru. Halbuki o 5-10 kuruşluk dediğimiz o sakızı adam kaça satıyor? Size normalde efendim 50 kuruşa satıyor. Yani siz o 5-10 kuruşa aldığınız sakızı ben adama deseniz ki ben bunu sana satacağım deseniz efendim 50 kuruşa satabilir misiniz? Satamazsınız. Yani o anda paranın üstünü tamamlamak niyetiyle kullanılan o sakız konumundadır diyorlar bizim hocalarımız. Yani kıyemidir, misli değildir demeye çalışıyorlar. Anladınız mı dediğimi? Kıyemidir, misli değildir. O yüzden halbuki para dediğiniz şey ise misli olan şeylerden geçerlidir. Anlaşıldı? Ha, bu itibarla felsi değerlendirilecek diyorlar. Ve buna binaen işte Suudi Arabistan'da işte 100 riyal veriyorsunuz, 97 riyal, bu caiz değildir diyorlar. Tamam. Bunu bu anlamda anlarsak ne ala, anlamazsak bütün fıkhi mesele birbirine girer yani. Tamam. Evet. Ve zerratin min zehebin, altından bir zerra ve fızzatin ya da gümüşten bir zerranın satılması ama mimma la yedhulu tahtel vezni. Veznin tahtına girmeyenler. Vezinden kastımız ne? Miyarı şer'inin tahtına girmeyenlerin neyle satılması? Bir misleyha, iki misliyle satılması. Bir a'yanihime bizatihi, kendilerin satılması. Şimdi bir a'yanihime kaydı neden geldi? Bu kaydın gelmesine gerek var mıydı? Gerek vardı. Çünkü Fethül Kadir'de efendim olması lazım. Bunun dört türlü suretinden bahseder. Dört türlü suretinden. Üç türlüsü caiz değildir. Dördüncü suret ise caizdir. İşte dördüncü suret dediğimiz surette ise bir a'yanihime, yani muayyen olan iki fels demektir. Ya da muayyen olan o altın ve gümüş. Misallendirelim. Mesela siz bir ortaya fels koyuyorsunuz. Felsi ne gibi düşünüyoruz? Sakız gibi, kıyemi bir şey düşünüyorsunuz. Tamam mı? Muayyen. Bunun karşısında bana iki tane ver diyorsunuz. Tamam. Evet. Siz de karşılığında ne alıyorsunuz? İki tane. Bu anlamda bir verip iki almak caizdir diyorlar. Ama şöyle olsa sen bana iki fels ver, ben de sana bir tane vereceğim dese, muayyen değil. Anlaşıldı mı? Ve siz de bunun karşılığında iki tane felsi ver bakalım bana Muhammed Hoca. Verdin. Ben de verdiklerden bir tanesini sana geri verdim. Oldu mu? Benden hiçbir şey çıkmadı ki, senin verdiğinden ben bir tane karlı oldum.
Anlaşıldı? Benden bir şey çıkan yok. Muavaza yok. Dolayısıyla diğer üç surette bu muavaza akdinin olmayışından dolayı caiz değildir. Dördüncü suret dediğimiz muayyen olması şartıyla yapılan ki o yüzden bir a'yanihime kaydı koyuyor. O yüzden bu suretle yapılırsa felslerin felseyn olarak değiştirilmesi caizdir diyor. Kim diyor bunu? Fethül Kadir'de. Tamam. Evet. Fe innehu şan yecuzu tefadulu, tefadul caizdir. Neden dolayı? Lifaktil kadri, o kader birliği efendim fevt olduğundan, kaybolduğundan dolayı miktar. Ve yahrumun nesa'u, ama ne olur? Nesa haram olur. Yani vade haramdır. Neden? Çünkü li vücudul cinsi, cins mevcuttur. Cinsler aynı. Eğer kaderde birlik yok ama cinslerde birlik varsa nedir? Fazlalık helal ama peşin vade vaciptir. Değil mi? Efendim. Felev intefel cinsu eyzan. Kader birliği gittiği gibi cins birliği de intifa eder kalkarsa halle mutlaka, mutlak olarak helal olur. Yani siz atıyorum birisinden diyelim ki 10 kilo bana bal vereceksin. Mesela diyelim ki ben de sana 100 kilo buğday vereceğim. Caiz mi? He? Caiz değil mi? Cins birliği farklı, kader birliği var ama biri 10 kilo, biri 10 kilo. Ama normalde bunların kiloları ne değil? Yani efendime söyleyeyim, aynı tartılan cinsten değil, ittifak edilen değil. Tamam mı? Daha değişik söyleyelim mesela. Sen bana diyelim ki 10 kilo süt vereceksin. Ben de sana 10 kilo buğday vereceğim. Gibi. Anlaşıldı mı? Cins birliği de yok, kader birliği de yok. Bu anlamda caiz midir? Caizdir. Efendim neden dolayı caizdir? لِعَدَمِ illeti, çünkü illet yok. İllet neydi? Cins ve kader birliğiydi. فَاِذَا عُدِمَ الْوَصْفَانِ, bu iki vasıf olmadığı vakitte ey yani el cinsü, cins daha vel ma'nel mazmumu ileyh, o cinse mazmum olan, katılan mana nedir o? Minel keyli, ölçü, evil vezni, tartı. Yani cins ve kader birliği olmadığı vakitte hallet tefadülü ve nesa ne olur? Vade de tefazül de helal olur. Bil meddi nesa şeklinde çekiyoruz. La gayrı, başka şekilde okumuyoruz yani. Yani efendim nesadan kastımız nedir? Ettehiru, tehir etmek vacip, helal olur. Murib. Neden? Li'ademil illetil muharrimeti, haram kılıcı illet bulunmadığından sonra. Vel aslu fihi. Peki buradaki fihi yani fil akdi demektir. Bu akitte asıl olan nedir? El ibahatu, zaten mübah olmasıdır diyoruz.
Peki. Ve izâ vucide, vucida, bu ikisi bulunduğu vakitte. Fe izâ vucida, bu ikisi yani cins ve kader birliği bulunduğu vakitte harumet tefadulu ve nesa, vade de fazlalık da ne olur? Haram olur. Li vücudur illeti, çünkü illet mevcuttur. Ve izâ vucide ahaduhuma, bunlardan biri bulunursa yani el kadru vahdehu evil cinsu vahdehu, ya kader birliği var, cins birliği yok. Ya da cins birliği var, kader birliği yok. Bu şekilde olursa mu'idimel ahar, diğer olmazsa hallet tefadulu, fazlalık helal olur ve harumen nesa'u, vade ise haram olur. Anlaşıldı mı? Mesela geçenlerde söylemiştik. Ben size bir koyun veriyorum. Tamam, sizden ne kadar alıyorum? Efendim 30 kilo et alıyorum. Anlaşıldı mı? Birinde adet, birinde kilo var. Şimdi ne olacak? Fazlalık caiz midir? Caizdir. Peki vade caiz midir? Değildir. Neden? Cins birliği var. Anlaşıldı mı? Koyun veriyorum, koyun eti alıyorum mesela gibi. Ya da inek eti alıyorum. Efendim mesela size ben 10 kilo buğday veriyorum. 10 kilo arpa, 20 kilo arpa alacağım. Caiz midir? Caizdir ama ne şartıyla? Peşin olması şartıyla. Tamam. Efendim. Ve harumet nesa'u, nesa vade haramdır. Velev ma'at tesavi, velev ki müsavi de olsa. Yani ben size 10 kilo buğday veriyorum. Siz de bana 10 kilo arpa veriyorsunuz ama bir gün sonra, iki gün sonra, bir ay sonra, iki ay sonra. Böyle de olsa nedir? Haramdır. Vade olmayacak. Vestesniye ve de vestesna, o mecma' sahibi istisna etti. Nerede? Fil mecma'i ve dürer bu kitaplarda. Neyi? İslamen nukudi. Nukutların Müslüman olmasına. İslamen nukut ne demek? He? Nukutlardaki selam akdi. Tamam mı? İslam ne manada burada? Selam akdi. Nukut dediğimiz ne? Efendim söyleyin bakalım. Paralar. İslamen nukut nedir? Selam akdindeki para, yani ra'simal. Malın başı, yani sermaye. Sermayenin nakitler olmasını nerede? Fi mevzunin. Mevzun yani tartılarak alınan mallarda. Neydi selam akdi? Hemen hatırlayalım. Mesela efendim Salih güzel efendime söyleyeyim ne yapıyor? Tarlada diyelim ki güzel böyle piyasayı biliyor. Efendim çiftçilik yapıyor vesaire yapıyor. Yanında kepçecilik de yapıyor mesela, değil mi? Piyasayı biliyor diyelim. Güzel böyle. Ben dedim ki bana 10 ton buğday vereceksin. Tamam mı? 6 ay sonra. Gel. 6 ay sonra 10 ton buğday vereceksin dedim. Sonra efendim 6 ay sonra 10 ton buğday vereceksin. Ben de sana parayı veriyorum. Buğday nerede? Yok. 6 ay sonra verecek. Para peşin, mal vadeli. Buna biz ne diyoruz? Selam akdi diyoruz. Anlaşıldı mı?
Şimdi peki olayı şöyle yapsak. Efendim eskiden biliyorsunuz altın gümüş olarak verirlerdi paraları. O zaman altın gümüş para olarak bizatihi kullanılıyordu. Şimdi de para ama para olarak kullanılmıyor. Süs eşyası olarak kullanılıyor. Değerli kıymetli eşya olarak kullanılıyor. Ama para olarak pek kullanılmıyor. Netice olarak şimdi mesela diyelim ki sen bana 10 ton buğday vereceksin. Ben de sana 1 kilo altın vereceğim. Misal. İkisinde de kader birliği var mı? Bu anlamda var. Cins birliği var mı? Yok. Biri buğday, biri altın. Sen bana 10 ton vereceksin. Ben de sana 500 gram altın vereceğim şimdi. Buraya kadar anlaştık mı? Halbuki normalde kaderde birlik var mı? Var. Kaderde birliğin olduğu yerde ne olması şarttı? Peşin olması gerekiyordu. Halbuki selam akdinde ne var? Vade var. En az bir ay ya daha fazla. Bir vade var burada. Anlaşıldı? Dolayısıyla o yüzden dediler ki evet bu şekilde efendim cins birliği ya da kader birliği tek olduğu yerlerde nesa vade haramdır. Ancak selem akdi müstesna dendi. Anlaşıldı mı? O yüzden vestüsniye fil mecma' mecma'lı kitapta istisna edildi. Vettürer ne? Ya da istisna etti neyi? İslamen nukudi. Nukudun, paraların, altın ve gümüşlerin selemde ra'simal olması konusu, sermaye olması konusu istisna edildi. Fi mevzûnin ölçülen ve tartılan mallarda. Anlaşıldı mı? Neden dolayı? لِأَلَّا يَنْسَدَّ اَكْثَرُ اَبْوَابِ selam. Selam babların çoğu kapanmasın diye. Ve harrara şeyhuna, bizim şeyhimiz kim o? İbn Abidin diyor. Değil mi? Meydani, onun hocası. Dedi ki, yani yazdı. Efendim, tebe'an li gayrihi, başkalarına tabi olarak yazdı. Neyi yazdı? Ennel murade bil kadril muharrim, haram kılan miktarla maksat nedir? El kadrul müttefiku, ittifak eden miktardır. Ne demek istiyor bakalım? Sen diyor mesela diyelim ki ne alıyorsun? 10 ton buğday alıyorsun. Birini sen neyle? Kantarla tartıyorsun. Diğerinde de karşılığında 500 gram altın veriyorsun. Peki diyorlar bunların ölçü birimleri aynı mıdır? Birisi efendim kuyumcu terazisiyle böyle hassas bir teraziyle yapılır. Diğerinde ise kantarla yapılır. Anlaşıldı mı? Miktarda haram olan miktar olabilmesi için ne olması lazım? İkisinin de aynı cinsten olan bir tartı birimi olması lazım.
O zaman aynı cinsten diye kayıt getirince el bil kadril muttafik, ittifak eden miktar deyince selem babını istisna etmeye gerek var mı? Yok. Çünkü otomatikman selem babında o miktarda ne olmaz? Öyle bir efendim alışverişte birisinde siz selem akdinde altın gümüş veriyorsunuz gram hesabı, diğerinden buğday alıyorsunuz ton hesabı. Aralarında ne yok? Haram kılıcı ittifak eden bir miktar birliği yok. Anlaşıldı mı? İbn Abidin böyle bir istisnadan kaçabilmek adına başkalarına tabi olarak diyor ki bi ennel murade maksat, ennel murade maksat bil kadril muharrim, haram kılıcı miktar ile maksat nedir? El kadrul müttefiku, ittifak eden miktardır. Bi hilafin nukudil mukadderati, takdir edilen nukutların hilafına. Neyle takdir edilen? Bir sıncat. Sıncat hassas teraziyle ölçülen var ya böyle kuyumcu terazisi. Efendim ma'al mukadderati bil emnani vel ertali, emnan ya da ertal denilen tonlarla diyelim biz yapılan akitlerde olduğu gibi. Birisinde ton var, ton birimi alıyorsun. Birinde de sancat dediğimiz böyle yani hassas teraziyle ölçülebilecek bir gramla uğraşıyorsun. Aralarında ne yok? Kader noktasında bir ittifak yok. Anlaşıldı mı? Kader noktasında ittifak olmayınca kardeşim kaderleri bir olan yerlerde cinsler farklı da olsa vade haramdır. Ancak şunlar müstesna diye bir istisnaya gitmene gerek yok. Çünkü bizim oradaki kaderden kastımız nedir? Muttafık olan, ittifak eden kaderdir. Dolayısıyla senin selam akdinde verdiğin altın ile karşılığında almış olduğun buğdayların nesi yok? Kader birliği yok. Biri kiloyla efendim tonla tartılıyor, biri de hassas teraziyle tartılıyor. Anlaşıldı mı? Dolayısıyla <clears throat> İbn Abidin bu ihtilaftan bu şekilde çıkmak daha rahattır deyip bunu da kendi kitabına kaydediyor. Burada kalmış olalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.